Kuyruğu, bacağı, bunların tüyü hepsini göz önünde bulundurarak seçmeniz gerekiyor. Bunları sağladınız her iki kuşta. Evet, doğrudur. Kısa olan kuşu tercih eder jüri. Bu Belçika'da bir yarışmada birinci olmuş bu kuş. Öyle 11,5 santim, 12 santim bir kuşa da benzemiyor. Bu kuş yine iri bir görüntüye sahip ama bu kuş kısa bir kuş. Kuşun baktığınız zaman yani 2 santim bir kuyruğu var veya yok.
Geç kaldım.
Ama kısa kuşu savunan arkadaşlar bu şeyde biraz yanılgıya düşüyorlar.
Ne zaman geldiğini gidiyorsun abi?
İri kuşları eleme yönünde jüriler karar veriyor. Ama aslında önemli olan bence kuştaki denge ve sizin sevdiğiniz neyse o kuşu daha da küçültebilirsiniz. Çok küçük kuşlar, 10-11 santimlik kuşları da yakalıyorsunuz ama bu tepeyi o zaman da kaybetmiş oluyorsunuz. Boy kısmı böyle. Şimdilik tartışma bu. Devam edelim. Şimdi yine Hollandalı ve İngiliz bir üreticinin kuşları bunlar. Kuşlar öyle ufak tefek kuşlar değil. Burada söylemek istediğim birkaç şey var. Kuşa baktığınız zaman gözünüzü okşuyor. Hata olarak herhangi bir şey yok.
Yarım saat sonra.
Kısa bacağı var, bileziği bile zor görünüyor. Hayvanın sırtı bombe, kaşlar belirgin.
Hayır, ben başka bir yerde.
Tepeli bir pula var orada. Tüyü çok güzel bir hayvan. Muhtemel erkektir diye düşünüyorum onda. Tepeli bir kuş. Tepe noktası nizami, yuvarlak bir tepe. Lipokrom bir hayvan. Örneğin şöyle bir yanılgı var. Ya renk işin içine girdiğinde vasıf biraz kayboluyor. Adam üretmiş, renk var, vasıf da var. Yani kendimizi o şekilde kandırmanın hiç gereği yok. Ya bu kuş da renkli olduğu zaman biraz vasıf gider ama bu işin temeli yeşildir. Yeşil çok iyidir. Yani çok kaliteli yeşillerden daha güzel pulalar, beyazlar çıkarıyor insanlar. Asıl hedefimiz o olması gerekiyor. Devam edelim.
Sesli mi kaydediyor mu?
Burada çeşitli hataları olan kuşları koydum ben. Bu kuş biraz daha kısa ve kalın tüylü bir kuş. Melanin çizgileri de yarıda kalmış. Tepe dökülmemiş hayvan. Aslında vücut olarak güzel bir vücudu var. Sırt biraz düz iniyor ama tepesi dökülmüyor bu hayvanın. Şu hayvana baktığınızda tüyü çok güzel bence.
Renkli olanı gösteriyor.
Tepe de olması istenene yakın. Yalnız sırt düz, kuş uzun ve düz. Bakın az önceki kuşla bu kuşun kuyruğuna bakarsanız ciddi fark var. Asıl ya bu belki ikinci kuyruktur vesaire, o kısmı bilmem ama burada rahatsız olunan kısım ve harmoniyi bozan kısım bu. Yani bu kuyruk kısa olmuş olsa bu kuş daha güzel görünebilir.
Kulaya baktığınızda tepeli bir kula, vücudu çok güzel. Vücut yapmış hayvan, bacakları nizami, kanat vesaire düzgün ama genel baktığınızda hayvanda rahatsız eden bir şey var. Kafa vücuda göre küçük. Orantı maalesef orada kaybolmuş. Yandaki kuş da yine tepe, tüyü çok güzel. Talazlar var. Belki hayvanı uyarsanız toplayabilir onlardan. Ama bacak yüksekliğini orada dikkat çekmek için koydum o resmi de. Burada yine bir güzel bir Gloster. Çok üstüne ağır aç. Yalnız bu kuş evet kısa, yuvarlak, kısa bacaklı, kafa da güzel. Ama sırtta böyle bir çukuru var kuşun. Bu kuşta tepeye baktığınızda tepenin önünde bir üçgeni fark etmeniz gerekecek. Kafayı alsanız kuştan, o baştaki kuşun kafasını bunun kafasına koysanız kuş güzel bir kuş olur. Ama maalesef burada tepe önde üçgen yapmış. Bu kuşun duruş açısı olarak biraz daha öne yatık duruyor zaten. Ve tepe ense kısmında kafanın arkasında bir sıkıntı var gibi. Onun dışında bir problem yok. Bu da bir yabancı bir üretici koymuş. O Google'dan arattırınca dikkatimi çekti. Tepeli Gloster Kanarya diye bunu koymuş. Ama tepe yok. Hiçbir şey yok. Sadece tepe.
Baltadan çıkma yok.
Yani ama o da tepeli mi tepeli işte. Devam edelim. Gloster genel özellik itibariyle böyle. Evet bunlar sabit aslında. Çeşitli yerlerde de yazıyor. Araştırdığınızda da çıkıyor. Bulabiliyorsunuz bu bilgileri ama burada doğru kuşu nasıl alırken veya satarken veya eşlerken veya kendinize damızlığa bırakırken nasıl şey yapacağız? Bu çok fazla kuş görmekle kazanılan bir yeti haline geliyor. Yani bir bakıyorsunuz kuşun kafasına aşık oluyorsunuz ama o sırada kanattaki hatayı veya bacaktakini göz ardı edebiliyorsunuz. Bu tarz şeyler biraz daha tecrübeyle oluşuyor. Bakımla alakalı birkaç önerim olacak benim. Beslenme, ısı ve ışık ve ilaç şeklinde ben bunları ayırdım. Devam edelim. İleri. Şimdi bu çok sevdiğim bir abimin kümesinden bir resim, müsaade alıp da çekmiştim böyle seminerlerde kullanacağım diye. Maşallah yani çoğu ana sağlığında bu kadar ilaç, bu kadar katkı maddesi vesaire yok. Maalesef biz bu hayvanları besliyoruz ve kulaktan duyma bir sürü iş yapıyoruz araştırmadan. Bu hem cebimize maddi olarak ayrı bir külfet getiriyor ve ya bu küçücük hayvanların takdir edersiniz ki yani küçücük ciğerleri var. Onları tetkik etmek, tedavi etmek o kadar kolay değil. Ama bilinçsizce verdiğimiz şeylerle onlara iyilik değil belki kötülük yapıyoruz. Ve hobi olarak beslediğimiz bu hayvanlar için harcadığımız, maddi olarak harcadığımız şeyler de bize ek, ailemize ek külfet getiriyor. Devam edelim.
Örneğin en son İngiltere'den bir ilaç getirttirmiş. Yani bir set halinde getirttirmiş. 630 milyon da para vermişler. Şimdi ben <laughs> aldım, içeriklerine baktım. Vitamin A, vitamin D, vitamin E demiş, vitamin C var bunda. Devam edelim. Şimdi yine aynı setin içinde gelen ürünler. Burada oranlar farklı. Örneğin burada da bahsediyor şey diye. Protein, esansiyel yağlar, vitamin A, C, E, B1, B2 vesaire, kalsiyum. Burada da yine aynı şeylerin hepsi var burada da. Farklı ürünler. Birisi Easy Bird, yavru zamanında kullanıyorlar herhalde. Birisi de şey. Ama bu arkadaş bunu bilinçsiz bir şekilde ikisini birden mamaya katıp verdiği zaman her iki şeyin içindeki malzemeler aynı olduğu için fazla fazla vermiş olacak. Ve kısa sürede örneğin 2 kiloluk malzemeyi kısa sürede bitirecek. Ve kuşları için fayda. Bu adamlar bunu üretirken belirli şeyleri göz önünde bulundurarak bu karışımları belirli oranlarda yapıyorlar. Ama sen bilinçsiz bir şekilde hem bunu hem bunu verirsen kuşa fazla yük bindirmiş oluyorsun böbreğine, karaciğerine. Ha, bir tane daha bir şey var. Zaten elinde varmış bu. Puiko'nun bir ürünü bu da. Onun içinde de bunun içindeki her şey zaten mevcut. Kümesinde var. Ekstradan bir de bunları almış. Devam edelim. Şimdi ben herhangi bir markete, pazara, bir AVM'ye gittiğim zaman hep böyle gözüme takılan ürünlerde ben hep kuşları hayal ediyorum. Ya acaba bunu bir rende gördüm. Ya acaba mamayı yaparken bu daha mı kolay olur? Veya işte ne bileyim elektir vesaire. Hep o gözle bakıyorum. Okurken vesaire de hep acaba kuşlara nasıl uyarılarız, nasıl uyarlarızın şeyindeyim. Şimdi az önceki bahsettiğim resimlerdeki arkadaş yani genel olarak bu bilgilere sahip birisi değil ama iyi niyetli bir şekilde kuşlarını çok doğru ve güçlü beslemek isteyen birisi. Onun için ben birkaç bilgiden bahsedeceğim burada. Size ya kuşa şöyle şu kadar haftada sıklıkla mama verin, bu kadar yeşillik verin vesaireden ziyade daha çok yapısal olarak verdiğimiz şeyleri tanıtmaya çalışacağım. Amino asitler neler? Amino asitler proteinlerin yapı taşı. Hücreleri yapılandırır ve totalde vücutta, insan vücudunda 20 farklı amino asit var. Ve bütün proteinler bu 20 farklı amino asitin dizilişi, farklı dizilişleriyle meydana gelir. Ve <coughs> vücudumuzda zorunlu olarak dışarıdan almamız gereken amino asitler vardır. Eğer ki bu amino asitleri zorunlu olarak almadınız dışarıdan, protein senteziniz kısıtlanır. Protein senteziniz kısıtlanır ve istenilen şeyi üretemediğiniz zaman vücut sistemi yavaş yavaş sekteye uğramaya başlar. Örneğin şöyle söyleyeyim. Kuş tüye girdi, 2 aydır çıkmıyor ya tüyden.
Bir sürü sebep vardır ama beslenmeye baktığınızda yapı taşı amino asit proteinse eğer ve siz yeterli desteği sağlamıyorsanız hayvan o tüyü atıyorum desteklediğinizde bir ayda çıkarıyorsa desteklemeden eldekilerle de 2 ayda çıkarıyor hayvan. Aslında hayvanda kabahat yok. Yani doğada tüyden çıkmamış bir hayvan yok. Ama bizim kafeslerle yaşam alanını sınırlandırdığımız ve verdiğimiz yiyeceklerle besinlerini sınırladığımız hayvanlarda maalesef bu tarz eksiklikler olabiliyor. Burada isimleri çok önemli değil ama evde eğer veya kümeste varsa elinizde bu içerikle karşılaştırabilirsiniz. Ben slaytlarda bırakacağım zaten. Histidin, lösin, izolösin, lizin, metiyonin, fenilalanin, treonin, tirozin. Bunlar esansiyel amino asitler ve hücrenin proteinlerin yapı taşını oluşturan maddeler. Devam edelim. Amino asitler birleşerek proteinleri oluşturuyor demiştim. Proteinler vücudumuzun yapı taşı ve vücudun düzgün, hücrelerin düzgün işlemesi için gerekli büyük moleküller. Ve şöyle söyleyeyim, kaslarda, ciltte, iskelet sisteminde, vücudun birçok yerinde, enzimlerin yapısında, hormonların yapısında antikor. Antikor dediğimiz şey bağışıklık sistemi, vücudun savunma hücresi. Şimdi siz kuşu yeterli şekilde beslemiyorsanız eğer antikor oluşumu azalacağı için kuşun hastalıklara yakalanma oranı da o ölçüde
Ne?
Hem de soğuk ya.
artacaktır.
Ben de soğuk adamım.
Ve vücudumuzda da yani saçınız, tırnağınız, kasınız,
Çıkar.
İbrahim abi adımız yok.
deriniz, her yerinizde protein mevcut. Devam edelim.
Düğünde gösterdim mi?
Hı.
Vitaminler normal olarak yaşamı sürdürmesi için
Kuş tutmam başladı. Çıksın.
Aynen, Spinoza bu abi.
yiyecekler içerisinde bulunup doğal olarak aldığımız basit bileşikler.
Biraz
Özellikle ben bir sürü zaten multivitamin kompleksi veriyorsunuz kuşlara. Ama özellikle burada dikkat çekmek istediğim D vitamini ve E vitamini var.
Benim abi falan kızdı bir ötmeye başladı.
Devam edelim. D vitamini temel olarak iki fizyolojik görevi var.
Yıkıyordu ortalığı, kaldı gitti.
Birincisi vücutta kalsiyum ve fosfatın bağırsaklardan emilimini sağlıyor. Diğeri de bu emilen kalsiyumun kemiklere mineralizasyonunu sağlıyor. Yani kemik yapısının güçlenmesine katkı sağlıyor.
Bunlar yürümez dedi. Ne olan ne bu hırsız girmiş.
Vücutta eğer ki siz hayvana kalsiyumu verdiniz, D
Ne girmiş?
Hırsız girmiş.
vitamini yoksa, ki güneşle de alakalıdır ama çoğumuzun kümesleri doğru düzgün güneş almıyor.
Öyle dediler ki eline koymuş dedi altın dedi.
Güneşten de mahrum bırakırsak hayvanı, verdiğimiz kalsiyumun pek bir esprisi kalmıyor.
Başka o zaman tanık ya.
Kalsiyum veriyorum, evet.
Peşinden bile.
Hayvan ikinci ağız yumurtayı yaparken ya kuş yumurtlarken öldü.
Kim girip çıkıyorsa senin evine otur oğlum dedim ben çocuk dedim.
Sağında solunda şey yok mu abi?
Ya kesin bir hastalığı vardı vesaire.
Bakkal, çakkal.
Yok veya zorlamadan oldu.
Yani kameraları vardır.
Hayır. Bu kalsiyum vücutta
Görünce belli olur.
Bugün vardı 15 katlı şey ya o.
kaslar kasılırken kas iğciklerinin arasında bu kas kasılmasını sağlayan
Yok abi sen de görüyorsun yok.
Kayseri'de.
ray gibi sistemde görev alıyor kalsiyum.
Bak orada kameralara baksın çıkartır.
Yani kalbin de bir kas yapı olduğunu düşünürseniz kalsiyum eksikliğinden dolayı bu
Yabancı niye çıkıyor? Orada bir
Arkadaşlarından biridir.
hayvanlarda kalp ani bir şekilde duruyor diyebilirsiniz.
Başka kim olacak? Kaç gün olacak Kayseri'ye gidiyor.
Ve hayvan
mutlaka bir